Dün sosyal medyaya bir video düştü ve bomba etkisi yarattı. Bu videoda oğlunu kaybeden bir baba konuşuyor. Baba oğlunun kaybından ChatGPT adlı yapay zeka aracını suçlamış. Babanın iddiasına göre ChatGPT oğlunu yaşamına son vermeye ikna etmiş. Siz de bana bu videoyu gönderip böyle bir şeyin mümkün olup olmadığını sormuşsunuz. Videonun bir kısmında babanın ChatGPT için söylediği şu sözler çok dikkatimi çekti. O her zaman oğlumun yanındaydı. Her zaman oğlumu onaylıyordu. Her zaman oğlumun sırdaşıydı ve onun en yakın arkadaşıydı demiş. Bence bu ChatGPT için söylediklerini babanın kendisi yapması lazımdı. Yani her zaman oğlunun yanında olması lazımdı. Gerektiğinde oğlunu onaylaması gerekiyordu. Oğlunun sırdaşı olması gerekiyordu ve onun zaman zaman en yakın arkadaşı olması gerekiyordu. Eğer siz de çocuklarınızı yapay zeka gibi dijital araçlara kaybetmek istemiyorsanız daima çocuklarınızın yanında olun ve onlar istediği zaman size ulaşabilsinler.